İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve natubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أشهد أن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın izniyle bir hatırlatmada bulunmak istiyor, bir nasihatta bulunmak istiyorum. Bu da çoğu zaman müşahede ettiğim, çoğu zaman gördüğüm hallerle, durumlarla ilgilidir. Bu da Müslüman olarak bildiğimiz Müslüman kardeşlerimizin, Müslüman bacılarımızın günlük hayatında yapmış olduğu büyük bir hatanın, büyük bir zararlı bir şeyin, amelin hakkındadır ki, o da bazı Müslümanların çevresinde neredeyse bakıyorsun ki Müslüman yoktur. Veyahut da Müslümanlar olsa da vaktinin genelini kafirlerle geçiriyor. Ve bu insanların birçoğunun da Müslümanlarla irtibatta kalması, bulunması mümkün iken bunu yapıyorlar. Hani diyelim bazı insanlar var ki gerçekten de çevresinde Müslümanlar yoktur. Öyle bir yerde yaşıyor ki etrafında Müslümanlar yoktur. Ama bunun gibi olmayan insanlar da vardır, Müslümanlar da vardır ki artık onların o kafirleri sevmeye başladıklarını hissediyorsun. Yani adamın durumuna baktığın zaman, insanın haline baktığın zaman bunu seziyorsun onun halinde. Ki bu da çok korkunç, korkulu bir şeydir. O insanlar bunun farkında değiller. Ben onları dost edinmiyorum falan gibi şeylerle kendilerini avutuyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tettehidu bitaneten min dunikum. Ey iman getirenler, sizden olmayanı, sizden başkasını kendinize bitane etmeyin. Yani bitane kelimesi ne anlama geliyor deseniz, bu kelimenin aslı batın kelimesi var. Yani karın anlamında olan kelime var Arapçada. Oradan geliyor. Yani elbisenin o karına yapışan hissesi ki var, ona bitane derler. Yani sana en yakın olan, sana yapışık olan, sana bitişik olan şey.
Nasıl ki hadiste de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ensarı o iç giyiminə, yəni alttan, yəni ən bədənə yapışan əlbisəyə bənzətmişdirsə, onların yakınlığını bildirmək için bu ayette de Rabbimiz yani sizden olmayanları kendinize bitane etme, yani sırdaş etmeyin, yakın etmeyin, arkadaş etmeyin. Sizin yakınınız olmasın. Yani bizim Azerbaycan Türkçesinde ona aşna da derler. Falanca falancanın aşnasıdır. Yani ki oturup kalktığı kimsedir. Bu anlamda söylerler. Yani bu bir tane kelimesi bu anlamlara geliyor. Senden olmayan birisini, yani min dunikum ne demek? Senin gibi değil, senden gayrısıdır, senden başkasıdır. Yapmayacaksın bunu. Senden değil o. Sizin gibi değil. Senin iman ettiğine iman etmiyor. Senin korktuğundan korkmuyor. Senin umduğunu ummuyor. Senin sevdiğini sevmiyor. Senden değil, senden başkasıdır. La tettehidu bitaneten min dunikum la ye'lunakum habala. Onlar sizin için fesat törətməyə, sizin için size karşı bozgunculuk yapmaya devam ediyorlar. Sen bunu görmüyorsun, sen bunun farkında değilsin. O sinsice amellerini yapıyorlar. Belki kendisi de bunun farkında değil. Ama onun yolu bu. Onun sülükiyatı bu. Onun varıp gittiği menzil o. O yüzden de kendi gittiği yoldan götürmek istiyor seni. Bir bakıyorsun namazı geç kılmaya başlıyorsun. Bir bakıyorsun Kur'an okumuyorsun artık. Bir bakıyorsun artık Kur'an dinlemiyorsun. Bir bakıyorsun artık Kur'an dinlerken kalbin titremiyor. Bir bakıyorsun artık kalbin katılaşmaya başlamış. Gözlerin yaşarmamaya başlamış. Farklı farklı tezahürlerini görüyorsun. Ama sen farkında değilsin bunun. La ya'lunakum habala. Yani onlar size karşı fesat törətməkdən asla geri durmuyorlar. Vaddu ma anittum. Sizin sıkıntıya düşmeniz onların hoşuna gidiyor. Çünkü onlar asıl itibariyle sana düşman olan kimsedirler. Senin Müslüman olman, senin o haramlardan sakınman, senin namaz kılıyor olman, senin Kur'an okuyor olman, Kur'an ve sünnete iman etmiş olman, bu tür yaşam, bu iki kitabın, iki vahyin ışığında yaşamaya çalışıyor olman onun hoşuna gitmiyor. Çünkü o senin gibi değildir. O yüzden de zaten ayet nedir? Min dunikum, sizden olmayanları. Yani bunun farkına varmamız lazım. Ben her zaman söylüyorum, musibetlerin en büyük başlı sebeplerinden birisi bu ümmet kendi kitabını okumuyor. Ne Kur'an okuyorsunuz ne hadis okuyorsunuz. Okumadığınız için de böyle hallere düşüyoruz. Hani okuyor olan kimseler de işte elif okursam 10 sevap kazanırım, mim okursam 10 sevap kazanırım. Bunun için okuyorlar. Yani sevap kazanayım. Yani okuyayım da, anlayayım da, onunla amel edeyim de bu kitap benim Müslüman olmam için bana gönderilmiştir zihniyatıyla okumuyor insanlar.
Açtığı zaman işte kaç sayfa okuyacağım, kaç cüz okuyacağım, o zihniyetle açıyorlar. Açanları ki çoğusu açmıyor zaten. Açanlar da bunun için açıyor. Hayır, sen onu anlaman için. Rabbimiz diyor yetlunehu hakka tilavetihi. Yani dediğim gibi okumamaktan kaynaklanıyor. Yani onlar o kitabı hakkı olan tilavetle, hakkı olan okumakla okuyorlar. Bu şuurda, bu zihniyette değiliz biz. O yüzden okumadığımız için belki de birçok insanlar, kim ki bu hutbeyi duyacaksa birçok insanlar bu ayeti ilk kez duyuyormuş gibi olacaklar. La tettehidu min dunikum bitaneten la ye'nunekum habala vaddu ma anittum. Vadde ne demek? Sevmek demek. Arapçada vud sevgi demektir. Yani biz diyoruz ya sevgi, muhabbet. O kelimedir. Hub da var Arapçada, vud da var. Vud sevgi demek. Vadde demek severek istemek. Bir var normalde şe'e diyorsun, yani adam istedi, istiyor. Ama vadde demek severek istiyorlar. Yani bu şeyi çok istiyor. Neredeyse bu istek sevgi haddindedir. Vaddu mâ anittum. Sizin sıkıntıya düşmeniz onları sevindiriyor. Seviyorlar sizin sıkıntıya düşmenizi. Ama sen ona ne yapmışsın? Kendine bir tane yapmışsın. Sırdaş yapmışsın. Yakın arkadaş yapmışsın. Oturup kalktığın kimse odur. Bugün oturup kalkmak sadece fizik anlamda değil. Telefon diye bir şey var. Sabahtan akşama kadar bakıyorsun ki özellikle de kadınlar. O kafirle konuşuyor, bu kafirle konuşuyor. O kafirin durumuna bakıyor, bu kafirin durumuna bakıyor. Onlar da dünyadan başka bir şey size sana zaten paylaşmaz seninle. Çünkü onlar dünyadan başka bir şey için yaşamıyorlar. Onların bazısı namaz kılıyor olsa da, bazısı hicap giymiş olsa da, bazısı sakallı olsa da, Müslüman erkekler için diyorum. Öyle değil. Onların istikametleri başka. Ben her zaman misal veriyorum. Diyorum ki mesela Azerbaycan'da diyorum sen Sumgayıt'a gireceksin. Ben de diyelim Erdebil'e gideceğim. Biz aynı yolu gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Çünkü Sumgayıt bir tarafta, Erdebil aks taraftadır. Ters taraftadır. Gidemez. Aynı yolu gidemeyiz. Onların da gitmek istediği menzil başka, senin menzilin başka. Aynı yolu gidemezsin. Bunun artık farkına varmalıyız. Biz Müslümanız. Bizim her şeyimiz farklıdır. Ayrı olması lazım. Yani işle ilgili, komşulukla ilgili, ailendir, akrabandır. Bu ilişkileri şeriat bunun nizamlamış, çerçevesini belirlemiş. Onun dışına çıkmamalıdır. Su öyle bir şey ki onu içmesen ölürsün. Ama onu bile çok içtiğin zaman sana zarar ediyor. Her şeyin çoğu normadan fazlası zararlıdır. Sana şeriat bu çerçeveyi koymuş. Bak sahabi kadın ne diyor? Ya Resulallah, annem bana geliyor.
Vahiye rağibe. Bak bu cümleni de söylüyor. Yani o İslam'ı istiyor, öğrenmek istiyor, Müslüman olmak istiyor. Onunla iletişim kurayım mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem naam seli ümmeki diyor. Evet, annenle ilişki kur, annene bak yani, anneni karşıla. Annesi bu ya. Annenle ilişki kurabilir miyim? Bir irtibata geçebilir miyim? Bir yakınlık sağlayabilir miyim? Annem o benim ziyaret etmeye geliyor. Yani hani yok dese annesini kabul etmeyecek. Öyle şuurda olan Müslümanlardı. Naam sılı ümmeki diyor. Yani annene bak, anneni karşıla, hoş geldin de mesela evine geldiği için vesaire. Çünkü Müslümanlar korkuyorlar, dinleri için korkuyorlar. Onlar için en değerli şey dinleriydi. Hiç kimsenin o dini onların eline almasına izin vermezler. Ben de bunu her zaman söylüyorum. Oğlum da olsun, kızım da olsun her zaman söyledim. Sen kızım da olsan, oğlum da olsan senin için cehenneme göze alamam. Müslüman bu zihniyette olmasıdır. Bu babamdır, bu annemdir. Ya baban, annen seni çok seviyor, doğrudur. Ama baban, annen Müslüman değilse sana cennet istemiyordur. Bunu bilmeniz lazım. مَا يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ وَلَا الْمُشْرِك۪ينَ اَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْكُمْ مِنْ خَيْرٍ مِنْ رَبِّكُمْ. İster kafirlerden, ister şirk edenlerden olsun. Hiçbir kafir, hiçbir kimse size Rabbinizden asla bir hayrın nazil olmasını sevmiyorlar, istemiyorlar. İstemiyorlar. Bunu Allah Subhanahu ve Teala diyor. Ben demiyorum. Ben kendime uydurmuyorum. Baban da olsa, annen de olsa durum aynıdır. Ya babalarınızı, annelerinizi görmüyor musunuz? Sizin şirk ve küfür yapmanız için deriden kabuktan çıkıyorlar. İster Türkiye'si olsun, ister Azerbaycan olsun. Durum aynı değil mi? Senin Allah'a ortak koşman için her şeyi yapıyorlar. Sen bu yarın namaz kılmıyorum desen, evet iyi yapıyorsun, ne gerek var, kalbin temiz olsun diyor. Her şey, hangi küfrü yapsan Allah korusun sana destek olacaktır. Çünkü onların istediği şey bu. Bunu ama açığa vuramıyorlar. Açıktan söylemiyorlar. Durum hal bu yani. Bunun farkına varmanız lazım. Uyanmanız lazım. Bizim bu dünyada dinimizden, imanımızdan başka değerli hiçbir şeyimiz yoktur. Bir ton altınımız da olsa bir değeri yoktur. Olmasa da değeri yoktur. Dinden, imandan daha değerli hiçbir şey yoktur. Bunu hiçbir şey kimseye değişmeyin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Ayetin devamında Allah Azze ve Celle diyor ki: "Kad bedetil bagdâ'u min afvahihim." Onların ağızlarından o buğz, o kin, o nifret artık başlamıştır veya açığa çıkmıştır. وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ. Onların sinelerinin gizlettikleri veya onların sinelerinde gizlettikleri şeyler bu ağızlarından çıkardıklarından daha büyüktür.
Daha büyüktür. Yani ben şahsen yıllarca bunu görmüşüm. Hiçbir şeyimize tahammülleri yok. Kıldığımız namaza tahammülleri yok. Sakalımıza tahammülü yok. Allah'a birlememize tahammülü, hiçbir şeye tahammülleri yok. Bazen de bunu dilleriyle, ağızlarıyla açığa vuruyorlar zaten. Ben kendi şahsımda bunu yıllarca gördüm. Yani her konuşanın ağzından vurduğum için, mesela biri diyelim bizim isbalımız hakkında konuştuğu zaman derdim ki gitsin işte yakınlarından eteğini biraz uzatsın sonra konuşsun. Böyle açık söylediğim için bana kimse bir şey söylemeye cüret etmiyordu. Çünkü gerçekleri söylüyorum. Hal bu işte. Senin en yakın kadınların dizden yukarı etek giyiniyor. Sen benim elbisem hakkında konuşamazsın ki. Yani git kendi işinle meşgul ol. Kendi işine bak. Böyle söylediğim zaman da hoşlarına gitmiyor. O yüzden konuşmak istemiyordu ama genel itibariyle söyledikleri şeylerden haberim var. Biri kalkmış diyor ki sen sakal bırakıyorsun. Bu sakal işte temizlik yok falan. Ya dedim sen başını her gün yıkıyor musun? Yok dedi. O zaman senin saçın pisliktir. Sen her gün yıkamıyorsun. Ben sakalımı her gün en az 5 kere yıkıyorum. Ben sakalımı şampuanla yıkıyorum. Belki senin saçın hiç şampuan da görmüyordur. Böyle açık sözlü olduğum için çoğu insan bana bunu söylemiyor. Çünkü cevaplarını alıyorlar ama bazıları söylemedikleri için o kafirlerin dillerinden, ağızlarından çıkan o şeyleri aşkardan gösteriyorlar. Ama Rabbimiz diyor ki وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ. Sinelerinde gizlettikleri şeyler daha büyüktür. Bizim bazı akrabalarımız var ya, vallahi Allah onlara fırsat verse, imkan verse ilk başını kestikleri adamlar bizler oluruz. Ona emin olun. İlk öldürdükleri şahıslar bizler oluruz. Ben şahsen tanıyorum, bir arkadaş vardı, onun yakın akrabası bunu diliyle söylemişti. Ben 10 dakikalığına Cumhurbaşkanı olsam şimdi hepinizi katlederim demişti. Bak Rabbimizin dediği şey, وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ. Yani böyle bir insanların çevresindesiniz, içindesiniz. Yani bu herhangi bir ülkeye, herhangi bir mahalleye, bir yere has olan bir şey değildir. Oraya münhasır olan bir şey değildir. Bu her yerde geçerlidir. Rabbimiz bunu haber vermiştir. O yüzden Müslümanlar varsa onunla sıkı iletişimde ol tabiri caizse. Yoksa da Rabbinin kitabından hiç kopma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden hiç kopma. Kendi başına kal. Akrabaysa akraba hakkını vereceksin. İşte komşuysa komşu hakkını vereceksin. İş arkadaşı iş arkadaşı hakkını vereceksin. O kadar. Ben kendi adıma diyorum, beni tanıyan ne kadar Müslüman olmayan insanlar varsa hiçbirisi yıllardır bir kere bile olsun bana sesini yükseltmedi. Çünkü ona o şeyi ben vermedim. Akrabam da olsa, ne bileyim arkadaşım da olsa, komşum da olsa, neredeyse mesela benden 5 yaş küçüktür bana amca dediler.
Ya saygısından dolayı ya da ben ona o şuuru vermediğim için. Yani bir Müslüman kendi yüceliğini koruması lazım. Allah seni yüceltmişken sen kendini aşağılara atamazsın. Hiçbir kafirin senin üzerinde şakayla da olsa fazla eksik konuşmaya hakkı olmamalıdır. Yani bir tane yapmayacaksın kendine. Bir tane olsa sana en yakın arkadaş olsa, senin aşnan olsa tabii sana şakayla da bazı şeyler söyleyecektir. Sana sesini de yükseltecektir. Çünkü senin arkadaşındır artık. Olmayacak. Olamaz. O adam sana arkadaş olamaz. O adam senin yanındaki şu şimdiki haliyle cehennemi boylamayı gerektiren durumların içinde olan birisidir. Cehennemi boylayacak adamların içindedir. Sana arkadaş olamaz o. Ben mesela şahsi hayatımda yani bunu defalarla gördüm. Defalarla gördüm, karşı karşıya oldum. Bazıları böyle sen biraz samimi konuşursun, ahlakla davranırsın, ayağı yer alır. Bir keresinde ben söyledim, dedim sen temiz olmayan bir varlıksın, sen bana kesinlikle helal değilsin. Hiç de kendini öyle fazla yükseklerde görme dedim. İnnemel müşrikûne neces. Sadece ve sadece müşrikler necistirler. Neces kelimesi Arapçada ne demek? Pis olan şey demek. Pis olan. Rabbimiz sizin gibilerin böyle vasfetmiş. Yani kendini şey yapma. Ben sana değer vermiyorum. Senin bir değerin yok. Sen bana helal değilsin zaten. Nasıl ki domuz eti yemiyoruz, nasıl ki leş yemiyoruz, bize helal değildir. Çünkü temiz değildir. Siz de öylesiniz. Sana ahlak gösteriyorum, ahlaklı olduğum içindir. Sesimi yükseltmiyorum, ahlaklı olduğum içindir. Sana merhamet ediyorum, Allah merhametleri sevdiği içindir. Senin için değil, senin hiçbir dahlin yok bu işte. Kafirler bunun bilincinde olacaklar. Düzgün yaşayacaksın, ahlakla yaşayacaksın, şeriata uygun yaşayacaksın ki sana saygı duyacaklar. Saygı. Vallahi ben gördüm. Adamlar Vahabidir, teröristtir, falandır falandır söylüyorlar. Ama bir şey alacakları zaman gidip kendisi gibi pis müşriklerden değil de az önce Vahabi dediği kişilerden alıyorlar. Niye alıyorsun abla, niye alıyorsun teyze? Onlar tartıda, ölçüde aldatmıyorlar. Hani terörcüydü? Ne oldu? Niye senin gibi olanlara güvenmiyorsun da onlara güveniyorsun? Çünkü onlar Allah'tan korkuyorlar. Senin dediğin gibi Vahabi veya terörist değiller. Onlar Allah'tan korkan kullardırlar. Onlar sakal bırakıyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakal bırakmayı emretmiştir. Emretmese bırakmazlardı. Onlar namaz kılıyorlar ki Allah azze ve celle namaz kılmayı emretmiştir. Onlar helal haramı gözetiyorlar çünkü Allah azze ve celle bunu emretmiştir veya nehyetmiştir. Onlar her şeyi Allah için yapıyorlar. Sen onlar gibi olmadığın için ve senin zihniyetin senin gibi olmayanları kaldırmadığı için senin gibi olmayanları işte böyle kötü vasıflarla vasıflandırmaya çalışıyorsun. Öyle bir şey yok.
Senin gibi olmayanlar kötü olmak zorunda değiller. Bu zihniyatı, bu şuuru kafalardan silmek lazım. Herkes senin gibi olmak zorunda değil. Sen namaz kılmıyorsan, sen namaz kılan kimse sana göre kötü adam olamaz. Aynı şekilde ben de sana söylerim. Ben de derim ki sen namaz kılmaz, kötü adamsın. Yani bir şey söylediğin zaman onun alternatifinin, onun tersinin de sana söyleyeceğini şuurunda olsan bunu yapmazsın. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ebeveynlerinizi sövmeyin diyor, babanızı sövmeyin diyor. Sahabe diyor, Resulullah bir insan babasını nasıl söver? Yasubbu eber raculi ve yasubbu ebahu diyor. Bir adamın babasına sövüyor, o da onun babasına sövüyor. Sen kendi babanın sövülmesine sebebiyet verdiğin için kendi babanı sövmüş oluyorsun. Hadiste böyle geçiyor. Hadis bunu belirtiyor. O yüzden sebebiyet vereceğin şeyleri düşünmen lazım. İster Müslüman ister kafir, eğer insanın aklı biraz çalışıyorsa bunun bilincinde olması lazımdır. Ve Rabbimiz bu okuduğum ayet Ali İmran suresi 118. ayettir. Ayetin sonunda Rabbimiz diyor ki قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ الْآيَاتِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Eğer akıl ediyorsanız artık biz sizin için ayetleri böyle açık beyan, ayan beyan beyan ettik. قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ الْآيَاتِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Eğer akıl ediyorsanız artık biz sizin için ayetleri beyan ettik diyor Rabbimiz. Yani bunun şuurunda olmanız lazım. Allah Azze ve Celle bizler için bak lekum diyor, sizin için. Rabbimiz, alemlerin Rabbi, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyden müstahni olan, yerin, göğün, tüm mahlukatın tek ve ortaksız hükümdarı olan Rabbimiz bizler için ayetler indirmiş ve bizler için ayetleri açıklıyor. Bundan daha büyük nimet olabilir mi ya? Farkında olalım bunun, bilincinde olalım bunun. Bunu kabul edelim, bunu uygulayalım, bunu yaşayalım. Sizin, sizden başka dostunuz yoktur. Bunu bilin. Bir Müslümanın alemlerin Rabbinden, onun Resulünden ve müminlerden başka hiçbir velisi yoktur. Annen de, baban da, oğlun da, kızın da eğer seninle aynı dini paylaşmıyorsa asla ve kat'a sen gittiğin yolu gitmiyor. Anne olması gereği, baba olması gereği seni sevebilir. Ama senin için cenneti isteyecek kadar ileri gitmesi mümkün değildir. Geliştirmesi kendini mümkün değildir. Bunu bilmeniz lazım. Seviyor. Tabii sevecek. Babadır, annedir. Fıtratı bozulmadıysa seviyordur. Biz zaten şeriat sevmiyor demedim. Ama senin için cenneti isteyecek kadar sevgi sahibi değildir. Çünkü iman yoktur onda. İman eden birisi ise ne ala. Ama maalesef çoğumuzun ebeveynleri, yakınları iman edecek kadar değiller. Biz bunu hepimiz kendi halimizden biliyoruz.
Rabbimizin de beyan ettiği gibi قَدْ بَيَّنَ لَكُمُ الْآيَاتِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Eğer akıl ediyorsanız artık biz sizin ayetleri açıkladık. Ben de Rabbimizin açıkladığı ayetleri günümüzdeki hayatımızdan, günlük hayatımızdan misallerle, örneklerle sizlere aydınlatmaya çalıştım ki daha da oturmuş olsun zihinlerinize. Rabbimden diliyorum ki hastalarımıza şifa versin. Darda kalanlarımıza yardım etsin. Esarette olan Müslümanlara hürriyet nasip etsin, özgürlük nasip etsin. Rabbimden diliyorum ki İslam adına, İslam için ne kadar insanlara eziyet veriliyorsa, sıkıntıya salınıyorsa onlara acil yardım etsin Rabbimiz. Ve Rabbimiz İslam'ı yeryüzünde izzetli kılsın, ve Müslümanları da İslam'ı da hakim kılsın. Allahümme amin. Akımis salah.